Bugünkü toplantımızın esas amacı Batman'ın röntgenini sizlerle aslında çekmek. Niyetimiz bu. İnsanlar bizden ne talep ettiler, kaç kişi istedi, kaçına biz karşılık verebildik? İnsanlarımız bizden temel olarak neler istiyorlar? Batman halkının ihtiyacı nedir? Bireysel taleplerin de memleketimizin bir gerçeği olduğundan hareketle biz bir ayağı Ankara'da, bir ayağı Batman'da olmak üzere bu sistemi takip eden arkadaşlarımız oldu. 30 Mayıs 9 Ocak arası yaklaşık 1,5 yıllık bir süreçte bizlere gelen talep sayısı toplamda 2677. Peki insanlarımız bizden ne istemişler? En fazla istenen ve kanayan yaramız olan iş talebi. Yani Batman'da 920 insanımız, çoğunluğu gençlerden oluşan, bizden iş talebinde bulunmuş. 441 vatandaşımız, insanımız bizden tayin talebinde bulunmuş. Onun devamında 212 kişi mağduriyetini bize dile getirmiş. İmkanlar ölçüsünde kendilerine bilgimiz, tecrübemiz ışığında yardımcı olmaya çalışmışızdır. 1517 talebi biz ilgili kurumlara iletmiş bulunuyoruz. 478 talep bu yakın zamanda gelmiş. Onlarla ilgili değerlendirmemiz henüz bitmemiş. Çünkü biz bize gelen her talebi iletken bir kablo gibi derhal iletmiyoruz. Ha bu arada şunu söyleyeyim. Dün özellikle son rötuşlarını verdiğimizde dikkatimizi çeken ve arkadaşlarımızı da bu konuda aslında tebrik ettiğim, bizim açımızdan da mutluluk verici olan, hiç kimse bizden gayrimeşru bir talepte bulunmadı. Elhamdülillah. Peki ilettik. Bunun neticesi ne oldu? 550 talebimiz olumlu sonuçlanmış gördük. Olumsuz sonuçlananlar 432. Peki bize gelen taleplerden hangilerini biz niçin eledik? En büyük pasta görüyorsunuz iş ve çalışma talepleri. Çünkü maalesef biz insanlara kadro veremiyoruz. Kamunun bütün imkanlarını sadece Batmanlı gençlere tahsis etsek yine yetmeyecek. Bunu hepimiz biliyoruz. Kamu artık maalesef ki belki de iyi ki diyeceğiz bundan sonra, bir geçim kapısı, bir iş kapısı değil.